Bozkurt Destanı bilinen önemli iki Göktürk destanından birisidir. Milattan sonra 6. yüzyıldan 8. yüzyıl ortalarına kadar egemen olmuş Göktürklerin soy kütüğü ve var olma hikayesidir. Destan Çin kaynaklarında kayıtlıdır. Çizgileri aynı olsa da isimler, anlatım tarzı veya Çince telaffuz nedeniyle iki farklı söylenti oluşmuştur. Birincisi söyleyiş. Hun ülkesinin kuzeyinde So adı verilen bir ülke vardı. Bu ülkede Hunlarla aynı soydan olan Göktürkler oturuyordu. Bir gün Göktürkler So ülkesinden ayrıldılar. Bu sırada başlarında Kaan Pu adlı bir yiğit vardı. Kaan Pu'nun 16 kardeşi bulunuyordu. 16 kardeşten birinin annesi bir kurttu. Annesi Göktürklerce en kutsal yaratıklardan biri olarak bilinen ve böyle kabul edilen bir kurt olduğu için delikanlı rüzgarlara ve yağmura söz geçirir, bu iki kuvveti buyruğu altında tutardı. Bununla beraber So ülkesindeki yurtlarından ayrılan Göktürkler düşmanlarının baskınına uğradılar. Bu baskında düşmanlar bütün Göktürkleri yok ettikleri gibi 16 kardeşten sadece birisi kurtulabildi. Kurtulan delikanlının annesi ise kurttu. Bu delikanlının birisi yaz ilahının kızı, diğeri ise kış ilahının kızı olan iki karısı vardı. Baskından sonra her ikisinden ikişer oğlu oldu. Zamanla kalabalıklaşıp çoğalan halk çocuklardan en büyüğünü kendilerine Hakan seçtiler. O zamanki adı Göktürkçe değildi. Hakan seçilir seçilmez Göktürkçe olmayan bu adını bıraktı ve Türk adını aldı. Ondan sonra 10 Türk kadınla evlendi ve birçok çocukları oldu. İçlerinden Asena adını taşıyan biri Hakanlık tahtına geçince boyun adı Aşine oldu. İkinci söyleyiş. Hunların bir boyu olan ve adına Aşine denilen Türk boyu Hazar Denizi'nin batı tarafında yerleşmişti. Türklerin ilk atası olarak biliniyordu. Rahat ve huzur içinde otururlarken bir gün ansızın düşmanların baskınına uğradılar. Baskının sonunda kimse sağ kalmadı. Her nasılsa küçücük bir çocuk bu baskından sağ kalmış, bir köşeye sığınmıştı. Düşmanlar onu da gördüler. Fakat cılız ve küçük bir çocuk olduğu için kimse ondan korkmadı ve onu aldırmadı. Hatta içlerinde acıyanlar bile çıktı. Ama düşman yine de her ihtimal düşünüp çocuğu öldürmek yerine kolunu ve bacağını kesip orada öylece bırakmayı uygun gördü. Düşündükleri gibi yaptılar. Kolunu bacağını kesip yarı ölü halde bırakıp gittiler. O sırada nereden çıktığı bilinmeyen bir dişi bozkurt göründü. Geldi, çocuğu emzirdi. Yaralarını yalayıp iyi etti. O günden sonra da avlanıp getirdiği yiyeceklerle çocuğu besleyip büyüttü. Gücünü ve kuvvetini arttırdı. Zamanla bozkurtun beslediği çocuk gürbüzleşti. Günlerden sonra bir gün baskın yapıp Aşina soyunu yok eden düşman, kolunu bacağını keserek sazlıklara attığı çocuğun yaşadığını öğrendi. Adamlar gönderip durumu öğrenmek, sağ kalmışsa öldürtmek istedi. Düşman başbuğun gönderdiği askerler kolu bacağı kesik gencin yanında bir dişi bozkurt gördü. Dişi bozkurt tehlikeyi sezmişti. Dişleriyle genci gerici yakalayıp denizin öte yanına geçirdi.
Orada da durmayıp Altay dağlarına doğru götürdü. Orada her tarafı yüksek dağlarla çevrili bir yaylada bir mağaraya yerleştirdi. Oğlanla evlendi. 10 oğlan doğurdu. Mağaranın bulunduğu yayla yeşillikti. Serin gür suları, meyve ağaçları ve av hayvanları vardı. Oğlanlar orada büyüdüler. Orada evlendiler. Her birinden bir boy türedi. Bunlardan birinin adı da Aşine boyuydu. Aşine kardeşlerinin içinde en akıllı, en gözü pek, en yiğit olanıydı. Bu yüzden Türk Hakanı oldu. Soyunu unutmadı. Çadırının önüne her zaman tepesinde bir kurtbaşı bulunan bir tuğ dikti. Aradan çok yıllar geçti. Aşine boyu Asençe adlı bir başka yiğit Hakan oldu. Bunun zamanında ise Aşine boyu bulundukları yerden çıkıp daha güzel yurtlara yerleştiler.